on bir Ekim iki bin yirmi beşte Now platformunda Türk dizisi Ben Leman'ın ikinci bölümü yayınlanıyor. Hikaye başından itibaren gerilim ve gizem dolu atmosferiyle izleyiciyi yakalıyor. Uzun süredir ölü sayılan Leman, hangi arkadaşının ona zarar verdiğini bilmeden geri dönüyor. Kadın, kendisine ihanet edenleri cezalandırmaya karar veriyor ve eski arkadaşlarının her birine tek kelimelik zarflar gönderiyor. Bu kelimeler bir araya geldiğinde korkutucu bir soruyu oluşturuyor. Bu durum kadınlarda korku ve panik yaratıyor, onları yaptıklarını ve ilişkilerini yeniden değerlendirmeye zorluyor. Dizi, drama ve psikolojik gerilimi ustaca birleştiriyor, izleyiciyi sürekli merakta bırakıyor ve hikayenin nasıl sona ereceğini öğrenme isteği uyandırıyor. Oyunculuk etkileyici, karakterler canlı, duygular gerçekçi aktarılıyor ve izleyiciyi tamamen hikayeye çekiyor. Her sahne titizlikle planlanmış, yönetmen karakterlerin içsel duygularını ve entrikayı yavaş yavaş açığa çıkararak anlatıya derinlik katıyor. Ben Leman, sadece intikam hikayesi değil, aynı zamanda arkadaşlık, ihanet, affetme ve adalet arayışı üzerine de derin bir anlatı sunuyor. Dizi, geçmişin şimdiki hayatı nasıl etkilediğini ve kendimize ve çevremize karşı dürüst olmanın önemini düşündürüyor. Her yeni detay hikayeyi daha da sürükleyici hale getiriyor ve güçlü kadın karakterlerle kaliteli dramaları sevenler için Ben Leman gerçek bir keşif oluyor.